Merhaba sevgili izleyiciler, ben Mexaniki.
Ben de Yazel.
Bugün sihirli lamba etkinliği nedir bundan bahsedeceğim. Aynı zamanda hesabımda günün ilklerini açacağız. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Şimdi öncelikle %80 yazıyor. Bu etkinliği bir inceleyelim. Günlük alım diyor. Bu günlük alım her gün gece 3'te yenilenecek anlamına geliyordur. Bunu araç etkinliğinde, bunu nihai çarkın bulunduğu kısımda, bunu ise X-Suite'de kullanacağız. Şimdi öncelikle etkinlik kurallarına bir göz atalım. Aralarında seçim yapabileceğiniz eşsiz ürünler yer aldığı sihirli lamba dükkanına açıldı. Büyük indirimler seni bekliyor, sakın kaçırma. Oyuncular her gün bir öğe satın alabilir. Dükkanda bulunan öğeler her gün yenilenir. Yenilenme zamanından sonra öğe listesinin güncellenmesi halinde etkinlik sayfasından yeniden açmayı dene. 3 ana etkinlik sayfasında ücretsiz sihirli lamba sandığı almak için 10 öğe satın al. 10 tane öğe satın almanız gerekiyor bunu açabilmeniz için. Şimdi biz X-Suit alacağız. 18 UC'lik X-Suite indirim kuponunu aldık. Üçünden birini almamız gerekiyor. Şimdi bunu da Yazel açacak. Ignis X-Suite'e geçiş yapıyoruz. Bir bilet 60 UC. Bu kupon sayesinde 0 UC'yi açmak mümkün. Bas Yazel'cim. Ne çıktı bakalım? Oo, taş çıktı. Bu taşla X-Suite'imizi yükseltiyoruz. Bir bakalım yükseltebileceğimiz X-Suite'imiz var mı? Yazel'cim, inanılmaz bir giriş diyor. Bu giriş kısmını yükseltmeni istiyorum. Aça bas. Ve Yazel'im yükseltti. Bir lobiye girdiğimde bu şekilde bir giriş gözükecek sanırım. Yazel'cim tabletini al gel. Biz seninle lobi kuralım. Bir bunu deneyimleyelim. Şimdi Yazel tabletinden oyun açana kadar size etkinliği tekrardan anlatmak istiyorum. Sihirli lamba dükkanı etkinliği var. 4. ayın 7'sinde gel. 4. ayın 23'ünde etkinlik sona eriyor. 3 eşyadan bir tanesini alma hakkınız var. Bunlar günlük alım sınırı olarak geçiyor. Günlük hakkınız yenileniyor. Hangi gün yenileniyor, nasıl yenileniyor derseniz her gün gece 3'te yenileniyor. 10 tane alım yaptığınızda sondaki paketi açabiliyorsunuz. 3 tanesinden birini seçmeniz gerekiyor. Bunu X-Suite'de, bunu Nihai'de, bunu da araç çarkında kullanıyorsunuz. X-Suite'de kullanırsanız eğer 0 UC'ye açılım sağlamak mümkün. Şimdi Yazel beni davet etti ama X-Suite kuşanmadım. Öncelikle normal girişi görün. Şimdi bir de X-Suite'le girişimizi sağlıyoruz. Bu şekilde bir girişimiz oluyor animasyonlu. Yükseltmeye değer. Şimdi müzik eşliğinde hesabımda gün linklerini açacağız. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Aynı zamanda haberde olmayı aklınızda videoyu göndermeyi unutmayın. Yazel'cim söylemek istediğim bir şey var mı?
Evet.
Yazel biraz utandı.
Cold-hearted, but I'm just getting started. My eyes on the target. No, no. You're the better ones, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.